S merkezi bir kare ve bir yarım çember verilmiş. Diyor ki A B C D karesinin C köşesi O merkezi çember üzerindedir. A B F doğrusal, B C O B eşitliği verilmiş. A B C D karesinin alanı on altı santimetre kare olduğuna göre boyalı bölgenin alanı ne kadardır diyor. Şimdi karenin alanı on altı ise demek ki bir kenar uzunluğu dört. Yani B C uzunluğu dört. Bu durumda B C uzunluğu ile O B uzunluğu eşit olduğu için O B uzunluğu da dört olacaktır. Ben O ile C'yi birleştirirsem ne elde ederim? Çemberin yarıçapını elde ederim. dört, dört. Burası da ne olacaktır? dört kök iki olacaktır. O zaman ben şu taralı alanı bulmak için karenin alanından şuradaki daire parçasının alanını çıkarırsam taralı alanı bulurum. Yani on altıdan şurayı çıkaracağım. Şimdi burayı bulmak için ne yapacağım? Şuradaki dilimin alanından şuradaki dik üçgenin alanını çıkaracağım. Burası ikizkenar dik üçgen olduğu için kırk beş derece. Yani şuraya S dersem eğer ben S eşittir dilimin alanı, yani pi r kare çarpı kırk beş bölü üç yüz altmış, şu dilimin alanı eksi dik üçgenin alanı dört çarpı dört bölü iki. Şimdi S'i bulup ne yapacağım? on altıdan çıkaracağım. Şimdi şurası ne oldu? dört e, kök ikinin karesi otuz iki oldu. kırk beş bölü üç yüz altmış bir bölü sekiz oldu. Burası da sekiz oldu. Şurayı da sadeleştirirsek S değeri ne olacaktır? dört pi eksi sekiz olacaktır. O zaman taralı alan eşittir on altıdan neyi çıkaracağım? dört pi eksi sekizi çıkaracağım. on altı eksi dört pi artı sekiz olacaktır. O da neye eşit olur? yirmi dört eksi yirmi dört eksi dört pi'ye eşit olur. Şöyle biraz kaydırayım.